Bu şekilde olmaz.
Olur olur, hallediyorum şimdi.
Çıkmaz bu araba bu şekilde. Çekmemiz lazım, hadi.
Hallediyordum sanki ya.
Böyle olmaz Zeynep. Vay be. Demek bana haber vermeden kaçıp gidecektin, yakalandın.
Yani evet, denedim ama olmadı.
Hep böyle şanssız mıydın yoksa bende mi bir sorun var?
Yani hep böyle şanssız değildim.
Sende bir uğursuzluk var diyorsun.
<laughs> Hayır, öyle söylemiyorum ama yani bu kadarı normal mi sence? Ay teşekkür ederim.
Kurtardık.
İnanılmaz. Yani her buluştuğumda senin de başıma bir şey geliyor.
Ee, artık görüşmeyeceğimize göre sonrası için rahat edersin.
Yani evet, zaten kararımı değiştirsem de sen bana bir şekilde hatırlatırsın.
Alınmışsın bak.
Hayır, alınmadım.
Alınmışsın.
Alınmadım.
Alındın bence. Alındın çünkü kendine itiraf edemesen de benimle görüşmek istiyorsun sen.
Diyelim ki öyle. Sen söylemedin mi geçen gece zaten? Bence de görüşmememiz en doğrusu diye.
Affedersin. Öncesinde sen ne dedin? Sen görüşmeyelim dedikten sonra ben ne deseydim?
Doğru. Tamam. Ee, zaten görüşmeyeceğiz işte artık yani. O yüzden rahat olabilirsin. Neyse gidiyorum.
En azından denesek.